Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir video daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bone token'ımızı inceleyeceğiz. Bone token'ımızın en son dün bir videosunu çekmiştik. Buralarda bir en son RSI'miz bize burada bir yükseliş verdiğini söylemiştik. Ve bu tam kesim yapmamıştı. Yani MACD göstergemiz bir yükseliş sinyali vermeden önce yani şu seviyelerdeyken büyük ihtimalle yükseliş sinyali verir ve yükselişine devam eder diye söylemiştik. Yükseliş sinyali vermiş ve şu seviyelere kadar da bir yükseliş yaşamış. Şimdi tekrardan bir inceleme videosuyla daha karşınızdayız. Şimdi Bone token'ımız yükselişine devam edecek yoksa nereye kadar yükselecek veya düşecek, bunlara bakacağız. Sonrasında CoinMarketCap'imizdeki verilerimizi inceleyip videomuzu da çok uzatmadan kapatacağız. Aşağıdaki Telegram kanalımıza ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında var, mevcuttur yani Telegram kanalımız. Oradan Bone Token dışında birçok coin'imizin de yükselişlerini sizlerle yakalamaya çalışıyoruz. Oraya da bir göz atmayı unutmazsanız seviniriz. Şimdi videoya ilk başta CoinMarketCap'imize girip başlayalım isterseniz. Videoya geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan ve satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Bir de kanalımıza videoyu beğenip bizlere desteğinizi gösterirseniz seviniriz. Sizler için her gün birçok coin'imizin videosunu çekmeye çalışıyoruz. O yüzden sizlere de desteğinize ihtiyacımız var. Şimdi CoinMarketCap'imize baktığımız zaman bir adet sözleşmesi varmış Bone token'ımızın. O da Ethereum ile bir adet sözleşmesi varmış. Şu anlık değerimiz de 1 dolar 34 centmiş. En son %5.64'lük kadar da bir yükselişi olmuş. Burada Bone token'ımızın piyasa değeri var. Burada tamamen seyreltilmiş piyasa değerimiz var. Burada da hacmimiz var. Hacim olarak da son 24 saat içinde %41'lik kadar da bir düşüş yaşanmış. Sonrasında burada dolaşan arzı var. Burada max ve toplam arzımız var Bone token'ımızın. Aşağı indiğimiz zaman burada Bone hakkında bilgiler var. Okumak isterseniz videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Buraya geçiyorum ben. Burada Bone token'ımızın listelendiği mağazalar var. 34 tane mağaza listeleniyormuş. Bunlardan hacim olarak en yükseği bizim kullandığımız mağazamız. %26'lık kadar da bir hacmi varmış bu mağazamızda. Sonrasında Uniswap geliyor. Sonra ShibaSwap diye bu şekilde devam ediyor. Eğer ki Mexiba mağazamızı kullanmak istiyorsanız aşağıdaki %20 kayıtlı bonus indirimi var. Yani %20 indirimli kayıt olabilirsiniz. Aşağıdaki açıklama kısmına onda referans linkini bulabilirsiniz. Şu anlık burada da dolar cinsinden aynı şekilde hacimleri var. Burada da sol tarafta gördüğümüz mağazadaki listelendiği fiyat var. Mesela bu mağazamızda bizim kullandığımız mağazada 1.34'müş dolar. Burada da aynı şekilde 1.34. Yani bu şekilde devam ediyor, 1.33 falan gibisinden. Artık kullandığımız mağazaya göre bunları sizler de inceleyebilirsiniz. Ama ben size bu mağazamızı tavsiye ederim. Zaten güvenilir değeri de gördüğünüz gibi yüksek. Dediğim gibi mağazamıza ulaşmak için de aşağıdaki açıklama kısmındaki referans linkinden %20 komisyon indirimle kazanabilirsiniz.
Şimdi grafiğimize baktığımız zaman dediğimiz gibi en son göstergelerimiz bize bir yükseliş sinyali vermişti. Şu MACD o biz dün videosunu çektiğimiz zaman vermemişti. Şu anda gördüğünüz gibi vermiş zaten. Ama zaten demiştik zaten MACD'nin bir yükseliş sinyali vereceğini. Ve bir yükselişimiz yaşanmış ama tabii herhangi bir şekilde burada bir kapanışımız olmadığı için yükselişimiz devam edemiyor. Yani bu yükselişimizin devam etmesi için bu seviyelere kadar çıkıp eğer ki fiyatımızın üstünde de bir kapanış gelirse bu tarafta, bu kapanıştan sonra yükselişimiz devam edecektir. Yüzde kaçlık kadar da bir yükselişimiz olabilirmiş. Yani şu anki fiyatından bakarsak %20'ye kadar bile çıkabilir. %20 olmasa bile en az %15'lik, %10, 13'lük kadar bir yükselişimiz olur diye düşünüyoruz. Ama tabii öncelikle bu seviyelere kadar çıkıp fiyatımızın üstünde bir kapanışın gelmesi lazım. Eğer ki kapanış gelmezse ne olacak peki, onu da söyleyelim. Ya bu şekilde yükselişler ve düşüşler yaşayarak fiyatımızın altından devam edecektir. Ya kapanış yaparak bu dalgaya son verecektir ya da düş sinyallerimiz bize düşüş sinyalini gösterene kadar bu şekilde dalgalar şeklinde devam edecektir diye düşünüyoruz. Onun dışında çok da zaten bir şeyimiz yok. Gördüğünüz gibi bir düşüşümüz vardı. Yükselişler ve düşüşler yaşayarak şu anlık devam ediyor Bone token'ımız. Zaten Bone token'ımızı Telegram kanalımızda da ara sıra paylaşıyoruz. Oradan Telegram kanalımıza da girerek yükselişlerini yakalayabilirsiniz anında. Telegram kanalımızda da açıklama kısmında bulunuyor. Onun dışında anlatacak zaten dediğimiz gibi başka da bir şeyimiz yok. Şu anlık dediğim gibi bir yükseliş var. Ve bu yükselişimizin şu seviyelerde şu anlık. Şu seviyelere kadar çıktıktan sonra bir kapanış gelirse de yükselmeye devam edeceğini, eğer kapanış gelmezse de bu şekilde yükselişler ve düşüşler yaşayarak fiyatımızın altında devam edeceğini, eğer ki ta ki ya bir düşüş sinyali gelene kadar ya da bir kapanış yapana kadar bu şekilde devam edecektir diye düşünüyoruz. Neyse, videomuzu uzatıp sizleri de sıkmayalım. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.